Merhaba değerli yatırımcılar ve takipçiler. Tera Yatırım Değerlendiriyor adlı programımıza hepiniz hoş geldiniz. Herkese güzel bir perşembe günü diliyorum. Ee, küresel piyasalarla başlayalım günümüze. Küresel piyasalarda Uzak Doğu tarafında genel olarak pozitif hava söz konusu. A B D e, tarafında ise dün hafif satış baskısı vardı. E, şu an için vadeliler yatay diyebileceğimiz seviyelerde. Ee, Avrupa tarafında ise dün satış baskısı vardı. DAX'ta özellikle yüzde birin hatta bir buçuğun üzerinde satış baskısı söz konusuydu. Fakat vadeleri şu an için pozitifte, güne olumlu başlayacağının sinyalini bizlere vermekte. Ee, A B D tarafında yine söylemek gerekirse yarın tarım dışı istihdam verisi ve işsizlik verisi var. Bunları yakından takip ediyor olacağız. Ee, bizim piyasamıza dönecek olursak endeks aslında dün e, olumlu hareketlerini sürdürmekteydi. Fakat işte bu e, geçen gün de yüz günlük ortalamaya yakın noktalara gelmişti. Dün de öyle. Bu noktayı kıramadı ve biraz satış baskısı altında kaldı. Ee, endeks dört bin sekiz yüz seksen altı puanda kapanışını gerçekleştirdi. Yeni güne pozitif başlayacağını düşünüyoruz. dört bin dokuz yüz seviyesinin üzerine çıkacağını, dört bin dokuz yüz kırk dört bin dokuz yüz elli bandına doğru hareketlerini sürdüreceğini öngörmekteyiz. Kritik bölgeye biliyorsunuz ki teknik olarak ve psikolojik olarak beş bin seviyesi. Bu noktanın üzerine çıkması durumunda beş bin iki yüz, beş bin iki yüzün üzerinde beş bin yedi yüz seviyesini, yani tarihi zirveyi yakından takip ediyor olacağız değerli izleyiciler. Olası bir geri çekilme yaşanması durumunda dört bin sekiz yüz ve dört bin yedi yüz elli seviyeleri sırasıyla destek noktamız olacaktır. Bizim e, şirket olarak görüşümüz kısa vadede endeksin yukarı yönlü hareketlerini, olumlu momentumun devam edeceğini düşünüyoruz. E, bunu söylemiş olalım. E, C D S'lere baktığımızda e, altı yüz seviyesinin altına sarktı. beş yüz doksan sekiz seviyesinde değerli izleyiciler. Bu önemli. E, geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz ki yedi yüzlere kadar çıkan bir C D S vardı. Şimdi altı yüzlerin altına hafif sarktı. beş yüz doksan sekiz seviyesinde şu saatlerde C D S'ler. Dolar T L tarafında her gün bir parça daha bırakılıyor yukarı doğru. E, burada yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Interbank tarafında bankalar arası dolarda yirmi yetmiş altı seviyesinde şu anda. Ee, önümüzdeki günlerde yükselişler devam edecek gibi gözükmekte.
Bunu söylemiş olalım. E, H R C fiyatlarında uzun zamandır bir düşüş yaşanıyordu. Bugün ilk defa H R C fiyatları Çin vadeli piyasalarında yüzde iki nokta dört oranında artmıştır. beş yüz yirmi iki dolar olmuştur. Değerli izleyiciler, bunu da altını çizelim. H R C fiyatlarının ve, e, demir çelik fiyatlarının artması Ereğli, Kardemir gibi şirketlere olumlu yansımakta dedikten sonra ben sözü Burak'a aktarayım. Burak, hoş geldin.
Günaydınlar, iyi sabahlar. Şimdi e, önemli haberler aslında hani bugün çok böyle majör bir haber yok ama e, gözümüze çarpanlardan bahsedeceğim sizlere. Şimdi Dardanel NATO'nun e, ana tedarikçilerinden bir tanesi oldu gıda konusunda. üç artı iki yıllık bir e, önümüzdeki dönem için bir kontrat imzalayacaklar. E, bu önemli. Sonuçta NATO tarafından onaylanmış e, bir tedarikçi olacak Dardanel. E, bu e, şirket için önemli olabilir. A R D Y Z yüzde kırk dokuz Signum Teknoloji'deki payını Kontrolmatik'e sattı ve ko-, bunun karşılığında Kontrolmatik'ten yüz yetmiş beş bin lot hisse aldı. Kontrolmatik hissesi. Kocaer, e, yirmi altı milyon dolarlık bir çelik, e, profil siparişi aldığını duyurdu ve önümüzdeki yani yaz aylarına Temmuz'un sonuna kadar bu siparişleri teslim edeceğini bildirdi. E, ve bunun sonunda aslında bugün içerisinde üç tane önemli, e, temettü var. Alarko yetmiş kuruş, biliyorsunuz dün otuz üç kuruş ödemişlerdi. Bugün yetmiş kuruş temettü ödüyorlar. Afyon yirmi kuruş, Klimasan'da yedi kuruş düzeyinde bir temettü ödemesi gerçekleştiriyor olacak diyerek bugünkü haberleri bu şekilde toparlayalım.
Hızlıca sorulara başlayalım Burak. Birçok soru var izleyicilerimizden. Ee, öncelikle teşekkür ediyoruz ilgi için ve hani videonun başında da söylemiş olalım. Beğenirseniz ve e, Tera Yatırım YouTube kanalına abone olursanız çok teşekkür ederiz şimdiden. Teknosa ile başlayalım Burak.
E, şimdi teknoloji tarafında, e, işler iyi gidiyor. Teknosa tarafında da yani finansallar oldukça iyi, sağlıklı. Şirketin elinde nakdi var hala ve çarpanları da çok pahalı değil. Önümüzdeki dönemde zaten yani teknoloji tarafı özellikle yani telefondur, ev eşyalarıdır ve diğer işte aksesuarlardır. Burada önemli büyüme trendleri devam edecek gibi duruyor. O yüzden Teknosa'nın da daha iyi olması beklenebilir.
Evet, e, Tüpraş.
E, Tüpraş tarafında da, e, şimdi Nisan sonuçlarını gördük. Bugün de Mayıs sonuçlarını bekliyoruz. Oradaki rafineri marjlarını. Onu da netleştirelim ve sizlere daha detaylı yorum yapalım. Ama biz, e, Tüpraş tarafında hani pozitif kalmaya devam ediyoruz diyebilirim.
Değerli izleyiciler, bu Tüpraş'taki rafineri marjları her ay açıklanıyor. Burak çok güzel e, grafiklerle geçtiğimiz aya, geçtiğimiz senelere göre nasıl nasıl olduğunu gösteren bir e, mail paylaşıyoruz yatırımcılarımızla.
Evet.
Öncelikle yatırımcılarımızın haberi oluyor. Bunun bilgisini vermiş olalım. E, X-Bank'la ilgili sorular var. E, X-Bank için görüşünüz nedir? Herhalde bankacılık sektörünü soruyor. Beklenti satın alındı mı? Ee, piyasa değeri, defter değeri çok iyi. Tüm yıl karlar ilk çeyrek gibi gelirse bu oran sizce ne olur demiş. Açıkçası bankacılık sektörü biliyorsunuz ki e, geçtiğimiz yıl harika bir yıl geçirdi. T L bazında e, rekor karlar kırıldı. E, bu baz etkisi çok yüksek. Bu sene biraz daha yavaşlayacağını düşünüyoruz bu karların. Spesifik bazı bankalarda daha iyi sonuçlar gel- gelecek olabilir ama genel olarak baktığımızda hafif bir karlılıkta geri çekilme görme ihtimalimiz var diye söyleyebiliriz. Biz bankalar arasında öneri listemizde bulunan T S K B'yi beğeniyoruz. Bunu söylemiş olalım. Ee, bunun dışında beklenti satın alındı mı? Şimdi şöyle, e, e, bu beklenti muhtemelen Mehmet Şimşek beklentisi. E, Mehmet Şimşek'in ekonominin dümenine geçmesi durumunda piyasa düzelecek, bankalar rahatlayacak. Biliyorsunuz ki bankacılık sektörü üzerinde birçok fazla e, B D D K tarafından kural konuldu. Bunların gevşetilmesi söz konusu olursa bankalar rahatlayacak diye düşünülüyor. E, buna katılıyoruz. Eğer e, Mehmet Şimşek Bey gelirse e, tabii ki piyasa bunu olumlu algılayacak. Zaten şu an söylentisiyle bile toparlanma hareketi başladı ama bu beklenti gerçekleşirse sat anlamına gelmeyecek. Çünkü bu bir yapısal değişiklik değerli izleyiciler. Eğer hani Mehmet Bey gelirse sonuçta ekonomide bazı konular değişeceği için yapısal bazda önümüzdeki günlerde yine bence kredi verilecektir diye düşünüyoruz ve e, piyasada olumlu hareketler devam eder. Bankacılık sektörü de buna katılır diye e, düşünüyorum ben. Burak, senin düşüncen nedir?
E, katılıyorum sana. Şimdi özellikle yani baktığımızda C D S'ler, yani şimdi bankacılığı şöyle değerlendirmek lazım. Şimdi bir finansal seti var. O taraftaki trendler Murat'ın bahsettiği gibi yavaşlıyor, karlılık vesaire. Bir de tabii risk primleri, işte ülke üzerindeki yani genel makroekonomik göstergelerin direkt yansıdığı tek sektör, ilk sektör bankacılık sektörü. O yüzden bu taraftaki iyileşmeler de bankacılığa bir yandan pozitif yansıyabilir. Yani hani bankacılığın karlılığı biraz zayıflasa bile kar momentumu, ama işte atıyorum C D S gerilerse ilk etapta bankacılığa pozitif yansır, yansımaya da devam eder. Hani bu tarz böyle makroekonomik pozitif gelişmeler de direkt olarak bankacılığı etkileyebilir. O yüzden hani bankalar ya bahsettiğiniz gibi hakikaten çok ucuz. Fiyat defter değeri, F K'sı vesaire, ama bu bankalar son beş yıldır ucuz zaten ya da altı yıldır ucuz. Hani baktığımızda zaten o fiyat çarpanlar hep aşağı doğru gidiyor. Buradaki toparlanmalar oldukça bankalar tabii kendilerine gelirler. Yani bunu nasıl söylüyoruz? İşte, e, bundan işte beş on yıl önce işte hatırlarsanız birçok bankada, e, alım satımlar olmuştu. İşte yabancı yatırım bankalar gelip Türk bankalarını almışlardı. Bu çarpanların kat kat üzerindeki çarpanlarla satın almışlardı. Zaten bankalar tekrar o çarpanlara ulaşsa sanırım bu endeks on bini geçer, yani öyle söyleyebilirim sizlere.
Evet, e, Ford Oto ve Hitit Bilgisayar'la devam edelim Burak.
Evet, Ford tarafında, o tarafta açıkçası biz otomotiv sektöründe pozitifiz. Yani Ford'da da pozitif olmaya devam ediyoruz. Çünkü hani Ford'da <laughs> Bu sene Romanya'yı ilk defa tam yıl göreceğiz. E, onun etkisi var. Türk pazarı çok iyi gidiyor, yurt dışı pazar. O taraftaki trendler hakikaten çok kuvvetli. E, Hitit Bilgisayar tarafında da geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Hitit Bilgisayar aslında havacılık şirketlerine yazılım yapıyor. Ve burada bu şirket işte Pegasus'un işi, iştiraklerinden bir tanesi Hitit Bilgisayar. Hem Pegasus'ta çalışıyorlar hem de işte diğer e, yurt dışı, yurt dışı diğer havayolculuk şirketlerine de iş yapıyorlar. Ama tabii günün sonunda baktığımızda çarpanları çok ucuz değil. O yüzden hani Hitit Bilgisayar'ın biraz daha ya çok iyi finansal e, performansı sürdürmesi gerekiyor ya da hisse fiyatının biraz daha cazip hale gelmesi gerekiyor ki onu biraz önerelim.
Evet, e, perakende sektörüyle ilgili birçok soru var. Hem Migros hem Bimaş'a bakalım. Bir de e, izleyicilerimiz şunu soruyor. Siz olsanız hangisini tercih edersiniz? Biz kurum olarak perakende sektöründe hangi hisseyi ön plana çıkartıyoruz Burak?
Şimdi bizim e, BİM e, öneri listemizde biliyorsunuz, yani öneri listemizde değil de en son rapor yazdık BİM'e. E, oradaki hedef değerimiz iki yüz kırk liranın biraz üzerinde. E, biz BİM'i beğeniyoruz çünkü aslında baktığımızda trendler BİM'in yanında. İlk çeyrek biraz hani finansal sonuçları birazcık hani büyüme trendleri biraz yavaştı ama geçen sene çok yüksek baz etkisi vardı. Bundan sonraki dönemlerde e, hem karlılık bazında hem de büyümeler bazında daha iyi çeyrekler BİM'de bizi bekliyor. O yüzden biz BİM'i daha fazla öne çıkartıyoruz. Tabii ki de Migros da çok ucuz. Yani Migros'ta çok önemli yapısal değişiklikler var. İşte oradaki büyüme trendleri devam ediyor. Diğer yandan Migros tarihinde neredeyse ilk defa temettü dağıttı. Temettü dağıtımı açıkladı biliyorsunuz. İşte finansal borcunu kapattılar. İşte yeniden bir yapısal dönüşüm var. Bayrampaşa'daki büyük bir deposunun satışını gerçekleştirecek. Oradan bir nakit girişi olacak vesaire. Yani Migros'ta da çok büyük bir borçtan borcu kapatıp artık nakde dönüp o taraftaki operasyon performansı iyileştiren bir görüntü var. O, o Migros da çok iyi hakikaten. BİM de çok iyi. Şok da çok iyi ama biz bu mevcut konjonktürde hani BİM'in bir tık daha ön planda olabileceğini düşünüyoruz önümüzdeki dönemde.
Evet, e, hatta Migros temettü vermeye de başladı artık yatırımcılarına.
Tabii.
O borçluluktan çok ciddi bir şekilde e, döndü. E, B O M rica edeceğiz ve e, Zoren dün açıklama yapmış iki bin yirmi üç yılı finansal hedefleri hakkında.
Hemen bakalım.
E, buna bakabildik mi? Bunları soruyor izleyicilerimiz.
Bakalım. Ee, şimdi şöyle, e, B O N tarafında e, yani şirketin büyümesi iyi diyebilirim. O tarafta finansallar yani oper-, ciro olarak iyi, karlılık olarak biraz daha tabii operasyon karlılık biraz daha aşağıda kalmış. Ama E, günün sonunda Bioen şu işi yapıyor biliyorsunuz. Bioen aslında çöpten, yani çöp demeyelim de atıklardan elektrik üretiyor. Bu iş yapıyorlar. Yani aslında bu gelecekle ilgili çok önemli ipuçları veriyor bize. İşte, e, Honeywell'le yanlış hatırlamıyorsam bir anlaşma imzalamışlardı. Hani bu tarafta yeni teknolojiler vesaire o tarafı büyütecekler anladığımız kadarıyla. Yani biraz sabrı olan yatırımcılar için biraz daha orta vadeli Bioen'de çok iyi bir şirket olduğunu söyleyebiliriz. Ama kısa vadeli değil. Şimdi Zorlu Enerji'nin yaptığı açıklamaya bakıyorum. iki nokta dört iki nokta beş gigawatt elektrik satışı, ticaride altı bin yedi bin gigawattlık elektrik satışı. E, baktığımızda ciro yaklaşık ortalaması kırk milyar T L gibi bir ciro hedefi koymuşlar. FAVÖK'de on milyar T L gibi bir hedef koymuşlar. Şimdi bu rakamlar, e, iki bin yirmi ikide otuz milyardı ciro ve kırk milyar T L'ye çıkacağını ifade ediyorlar. E, e, bir FAVÖK dört nokta iki mil, dört nokta altıdan yaklaşık on bir milyar T L'ye çıkacak. Yani bu sene gördüğümüz kadarıyla Zoren için çok iyi bir sene olacak gibi duruyor. Bu finansal beklentilere baktığımızda.
Evet, yayla gıda için teknik e, sormuşsunuz. Burada açıkçası bir dipten, yani yirmi ikilerden bir dönme sinyali vermiş ve yukarı yönlü hareketler hızlanmış. E, kabaca yirmi dört otuz iki seviyesini kırması durumunda yirmi altı yirmi yedi ellilere doğru bir hareketlenme görme ihtimalimiz yüksek. Olası geri çekilmelerde yine yirmi iki altmış ve yirmi iki destek noktamız olarak karşımıza çıkar diye düşünmekteyiz değerli izleyiciler. E, Türk Traktör tarafında biz açıkçası Türk Traktör'ü beğenmeye devam ediyoruz. Öneri listemizde, yani en çok beğendiğimiz Tera Yatırım'ın araştırma ekibinin öneri listesinde en çok beğendiğimiz şirketlerden bir tanesi. Şu anki fiyatlama, son günlerde bir pozitif fiyatlama var ama genel olarak piyasanın hepsinde fiyatlama var. Ee, Türk Traktör de biliyorsunuz biraz daha illikit olduğu için tahta, yani piyasa satış baskısı olduğunda daha çok satış baskısı altında kalıyormuş gibi gözüküyor. Ee, yukarı çıktığında da daha hızlı yukarı çıkan e, tarzda bir hisse senedi. Ama biz burada olumlu görüşümüzü ve önerisini tutmaya devam ediyoruz. V I O P tarafında sıfır nokta otuz bir e, artı açıldı. Burada yukarı yönlü hareketler zaten videonun başında söyledik. Güne olumlu başlayacağımızı düşünüyoruz. V I O P tarafında da pozitif hareketler devam edebilir. Tüpraş verisi değerli izleyiciler ayın ilk günü veya ikinci günü geliyor genellikle. Şirket ne zaman gönderirse biz hemen e, yatırımcılarımızla daha sonra da sosyal medya hesaplarımızdan sizlerle paylaşıyor olacağız. Tüpraş verisini, yani marjlar verisini e, söylemiş olalım. Burak, Şişecam'la ilgili ne düşünüyorsun?
E, Şişecam açıkçası son dönemde çok iyi performans gösterdi. Yani otuz beşlere kadar inmişti. Oradan çok hızlı kırkın üzerine tepti. Yani gördüğümüz kadarıyla grafikte de.
E, bu şirketi hani bırakmazlar çünkü çok değerli bir şirket. Baktığımızda operasyonu, yani o makineler, mekanizma çok çok iyi işliyor. Hem e, Türkiye operasyonları, hem yurt dışı operasyonları, hem de yeni gelecek e, Amerika'daki soda işleri oldukça trendler iyi zaten. E, bunların hepsini birleştirdiğimizde Şişecam hani olur da tekrar bir geri çekilme olursa zaten ilk alınması gereken işte ilk beş şirketten bir tanesi olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilirim.
Evet Burak, Bantaş hakkında ne düşünüyorsun?
E, güzel soru. Bantaş'a bakalım. E, B N Taş sana şeyi kodu. Evet. E, Bantaş'ın finansalları çok iyi değil. İlk çeyrek zayıf gözüküyor operasyonel manada ve e, gördüğüm kadarıyla bu şirketin çok fazla borcu var. Biraz dikkatli olmak gerekiyor bence. Yani pardon. E, şey tarafında borç tarafı değil, o geçen çeyrekleri onu bir toparlamışlar. Ama finansal seti çok kuvvetli değil. Yani biraz daha bir iki çeyrek daha görmek gerekiyor bence.
Evet, bir de bir soru var. İzleyicimize yardımcı olalım Ahmet Bey'e. E, T A V'da üç aylık zarar açıkladı ve F K şu an yirmi bir kırk dört görünüyor.
Evet.
Kar açıklamış olsaydı F K oranı düşer miydi?
Evet, tabii. Tabii ki de. Sonuçta F K aç-, aç-, açık, zayıf, zayıf açıkladığı için fiyat bölü kazanç gibi düşünün. Payda düşüyor. O yüzden çıkan sonuç büyüyor. Ama payda ne kadar büyürse aslında çarpan o kadar düşük çıkar. Dolayısıyla kar açıklasaydı payda daha fazla büyüyecekti ve, e, çarpan çok daha düşük çıkacaktı. Ama ilk çeyreğe lütfen odaklanmayın. Zaten T A V tarafında hep buna ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek bu şirket, bu şirketler bu aylarda zaten kar yapıyor. Yani bu tarihlerden e, Eylül sonuna kadar gibi düşünün. Aa, bu şirket karını bu dönemde yapıyor. O yüzden T A V'a çeyreklik bakmak değil, daha çok yıllık bakmak gerekir ve e, projeksiyona bakmak gerekir. Yani önümüzdeki bir yıla bakmak gerekir. Yani geçmiş bir yıla değil.
Teşekkür ediyoruz değerli izleyiciler izlediğiniz için. Yarın yine aynı saatte e, ben değil ama Burak karşınızda olacak. Ben yine yarın maalesef olamayacağım. E, şimdiden herkese iyi bir seans diliyorum. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere. Beğenmeyi unutmayın.